Evet, A Class T V izleyicileri, farklı sektörlerden derlediğimiz konu ve konuklar ile her zaman sizlerle birlikteyiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yani genel anlamda Ayder ne yapıyor, ne ediyor? Sizin ağzınızdan bir e, alalım efendim.
Ayder aylık elli bin kapasiteli bir firmadır. İngiltere, Almanya, Hollanda, Belçika, Amerika, İspanya gibi ülkelere katma değerli ürünler üretir. Katma değerli ürünlerden kastımız nedir? Hani şifonlu modeller, sivit tişörtler, X eşortmanlar, yani üç yüz, beş yüz, bin beş yüz, üç bin gibi düşük ama dediğim gibi katma değerli ürünler yapıyoruz.
Evet. Yani olmazsa olmazlarınız neler? Hem Ayder Tekstil olarak hem de Eyüp Güler, Güler olarak.
Yani taviz vermediğimiz bir şeyden kastımız, taviz verdiğimiz yerine göre taviz verdiğimiz şeyler de tabii ki oluştu. Yani en önemli nokta insanlara düzgün, gerçekten kaliteli ürün sunabilmek. Kalitesiz ürünse, kalite hoşumuza gitmiyorsa o mamulü müşteriyle konuşup gerekirse yeniden üretmek. Ama fiyatından taviz vermeden, kaliteden taviz vermeden güzel sunum yapmak. Yani harici
Yani kalite ve müşteri memnuniyeti olmazsa olmazlarımız mı diyorsun?
aynen öyle.
Evet.
Yani kalite, müşterinin istediği kaliteyi müşteriye sunduğumuz dakika problem yok. En iyi kaliteyi en iyi fiyata sunup neticeye gitmek. Hedefimiz en kaliteli ürünü yapıp daha uygun fiyatlara çekmek tabii ki.
Evet. Ee, Ayder, yani Türkiye hep fason ülkesi mi olarak kalacak? Biz bu halimizden memnun muyuz veya markalaşmak için neler yapmamız lazım sizce? Yani yurt dışına ihracat yapan bir yatırımcı, girişimci olarak soruyorum.
Yani marka oluşmak o kadar kolay değil. Bir sefer bizim e, tabanımız bugüne kadar fason, Türkiye Cumhuriyeti fason bir e, ülke olarak hep görüldü. Ama şu anki sistemde markalaşmaya gidiyoruz. Tamam olarak yani genellemede. İnşallah ileriki zamanlarda Türkiye
Peki şimdi çok güzel bir noktaya temas edelim. Mesela ben şeye de e, sormak istiyorum size. Haksız rekabet de çok sizin şeyinizde, e, sektörünüzde bu e, merdiven alt tabir ettiğimiz firmalar var. Kayıt dışı çalışanlar. Mesela sizin bugün beş liraya diktiğiniz ürünü üç liraya ben dikerim diyor. Gerçi dikemiyor, ağzına gözüne bulaştırıyor gerçi.
nitekim dikiyor.
Evet, dikenler de var tabii.
Yani kaliteden ödün veriyor. Yani X yabancı uyruklu insanlar çalıştırılıyor. Ha, bugün günümüzde baktığımız zaman biz auditliyiz. Yabancı uyruklu çalıştıramıyoruz. Biz maliyeti varsayımlı konuşuyorum. beş euroya alacağımız ürünü X rakip firma dört üç buçuk eurolara yapabiliyor.
Yani bunun önüne geçilmesi gerekiyor. Yani bir, bir ürünün hakkı neyse o aslında alınabilir.
Yani
Kumaşçılar hiçbir şeyden taviz vermiyor. Kumaşçı taviz vermiyorsa bizim de vermemiz lazım. Neticede bu bir zincirin halkası. Herkes birbirine bir nevi mecbur.
peki bu eleman noktasındaki sıkıntıya ne diyeceksin? Mesela arkadaşlar, tekstilci arkadaşlar bundan da çok şikayetçi. Eleman bulamıyoruz, yetişmiyor eleman diyorlar. Çünkü eğitimin on iki yıla çıkmış olması yaklaşık olarak yirmi yaşında falan oluyor e, oradan çıkan kişi. Biz de yirmi yaşında adamı çalıştıramıyoruz diyorlar. Ne diyorsunuz bu konuda?
Yani doğru cümleler okuldan çıktıktan sonra yirmi yaşındaki bir insandan yeni yetiştirmek gibi bir şey söz konusu değil. yirmi yaşından ayrılıyor. Bir askerlik durumu söz konusu, gidiyor geliyor. Bu insana kalkıp çıraklık yaptıramayız. Yani gerçek bu. Ha, ne oluyor bu sefer? Z kuşağı dediğimiz kuşak devreye giriyor. Şu anki Z kuşağında biz kesinlikle biz üretici bir ülkeyiz. Ama şu an biz üretimin abartısız belki yüzde ellisi yabancı uyruklu insanlar üzerinde dönüyor. Yani yabancı uyruklu insanlar olmasa şu an bizim üretimimiz yine...
Evet. Şimdi efendim şunu da soralım. Tabii siz genç bir iş adamısınız, genç bir yatırımcısınız, daha kırklı yaşlardasınız. İnşallah önümüzde daha çok uzun seneler var. Şimdi programımızı izleyen tabii sizinle aynı kulvarda olan meslektaşlarınız muhakkak tekstilcilerimiz olacak ama hem yurt içinde hem yurt dışında. Ee, belki sizden küçük izleyicilerimiz de olacak. Onlara böyle Eyüp abileri olarak, siz çünkü başarılı bir iş adamısınız. Yani on yılda kendi firmanızı kurmuşsunuz. beş yıldır da ihracat yapıyorsunuz Avrupa'nın değişik ülkelerine. İşte inşaat işi var, e, otomotiv işi var. Başarılı bir iş adamısınız. Onlara başarının sırrı nedir desek?
Yani bizim gençlerimizin yapması gereken, bizden sonraki kuşak diyelim, yapması gereken en önemli nokta bir doğruluktan vazgeçmemesi gerekiyor. Bir sefer bir hedefe koşmaya niyetlenmesi gerekiyor. Yani önüne bir hedef koyması gerekiyor. Hedef koyduğun zaman gitmemen için bir neden yok. Doğruluktan sapılmaması gerektiğini düşünüyorum. Sadece doğruluk.
Düzgünlük ve doğruluk çok önemli diyorsunuz, değil mi?
Kesinlikle yani doğruluktan başka bir şey inanmam.
İnsanı hedefe götürür diyorsunuz.
Her türlü
Ee, ilk günkü heyecanı yaşıyor musunuz? Yani başarının sırrı nereden kaynaklanıyor diye sormak istiyorum aslında. İşinizi mi çok seviyorsunuz? Çalışmayı mı çok seviyorsunuz? Mesela yeni ürünler, böyle yeni bir şeyler üretmeyi mi çok seviyorsunuz?
başarının sırrı dediğinizde ben hangi iş yerinde yöneticilik ya da iş yaptıysam kesinlikle o iş yerinde sabah girdiğimde akşam kaçta çıkarım ya da maaşı ne zaman alırım hesabı yapmadım. Şu işi bitireyim, bu işi bitireyim, bu işi bitireyim, bunu bitireyim. İş bitmez ama elindekileri bir an önce neticeye götürüp bir sonraki işi nasıl alırım hesabı yaptım.
İlk kendi işime girdiğim zaman da aynı gece gündüz demeden hizmetimi tertemiz verdim, karşılığını aldım. Yani hedef pat diye bizim şimdiki oluşuma baktığınız zaman ben en kısa yolda nasıl para kazanırım zihniyeti oluşuyor yeni nesilimizde. Bizim yeni neslin en önemli noktası bu olaydan bir vazgeçmesi lazım. Yani çok bedavadan gelen para bedavadan gider. Alın teri dökerek kazandığım para.
Peki efendim, son olarak da toparlayacak olursak ee, neler var kafamızda? İleriki süreçte neler hedefliyoruz? Ne gibi projelerimiz var? Ne gibi düşüncelerimiz var? Eyüp Güler ve e, Ayder e, Tekstil olarak.
Yani ileriki süreçlerde bizim hedefimiz, ben ve kardeşlerim, çocuklarım, biz aslında bir aile şirketiyiz. Bugün e, üç oğlum, iki kardeşim benimle beraber çalışıyor. Bir beş sene bu serüveni en iyi yere getirip hani inşaatta daha iyi nereye geliriz, tekstilde daha iyi nasıl marka olur çalışması üzerindeyiz. Yani kendi markamızı inşallah en yakın zamanda üretmeye niyetlenmişiz. Kısa zamanda belli olur zaten o da.
E, programımızı izleyen partnerlerinize, müşterilerinize, halkımıza e, bir mesajınız varsa Eyüp Bey, onları da alalım inşallah.
Yani bir mesajımız, bizim halkımıza mesajımız, işimize sahip çıkmamız lazım. Ülkemize sahip çıkmamız lazım. Yani bizim ülkemiz gerçekten tartışılmaz bir ülke. Yani el birliğiyle markalaşmaya gitmemiz lazım. Üretici firmalara gelecek olursanız, üreticili firmalarda rekabet olayını bir öldürmemiz lazım. Yani bir çizgimizin oluşması gerekiyor. Eğer bir çizgimiz olmazsa biz Avrupa tarafından kırılıyoruz ve kırdırılıyoruz. Yani neticeye gitmemiz lazım bizim bu konuda. Yani bir ürünün sizin e, konuşmanın başında söylediğiniz gibi bir ürünün bir değeri ortalama bellidir. Yani bunu düşürmemeye gayret gösterelim. Yani bu sipariş öyle ya da böyle bize gelecek.
Evet.
Rakibimiz Çin olabilir. Ama Çin bizim kadar kaliteli seri üretim yapamıyor. Bizim yaptığımız işleri Çin üretemiyor. Çin'in yaptıklarını da biz üretemiyoruz. Ama bizim en büyük artımız, biz bir hafta, on gün, bilemedin on beş gün en kötü ihtimal sıfırdan üretilen bir ürünü bir ayda tertemiz teslim edebiliyoruz. Çin aynı ürünü iki ayda ancak teslim edebiliyor.
Evet.
Yani bizim farkımız var. Yani Türk insanının çalışkanlığı kesinlikle göz ardı edilmemeli.